Merhaba. Partenogenez diyoruz. Eşeysiz üreme çeşidi omurgasızlarda, bal arılarında, eşek arıları, karıncalar, kelebekler ve yaprak bitlerinde görülüyor. Partenogenezi arılar bir arı kovanında ki tüm gelişmeleri anlatırken partenogenezi de anlatmış olacağım. Öncelikle kraliçe arıdan yola çıkalım. Bir kraliçe arımız var. Kraliçe arının en önemli özelliği aslında bir kovandaki tüm bireyleri oluşturabilecek kapasitede. Ve kraliçe arı 2N kromozomlu gençler. Şimdi 2N kromozomlu bir bireyin gamet oluşturması için tabii ki gamet oluşturma mayoz bölünme diyoruz. Ve mayoz sonucunda yumurtaları oluşturuyor. Yumurtalar. Ve bu yumurtalar N kromozomlu. N kromozomlu. Tamam. Ve biz partenogenezden bahsettiğimizde işte bu yumurtalardan yola çıkacağız. Yani kraliçe arının mayoz bölünmeyle oluşturduğu N kromozomlu yumurtalardan yola çıkacağız. Ne yapıyoruz? Şöyle ki bir yumurta hücresini düşünüyoruz. Bu yumurta hücresi döllenme olmaksızın ard arda mitoz geçiriyor. Ve larva gelişerek de erkek arıyı oluşturuyor. Ve erkek arı N kromozomlu. İşte döllenme olmaksızın, döllenmemiş bir yumurtadan, döllenme olmaksızın mitoz bölünmelerle bir erkek arı oluşmasına biz partenogenez diyoruz. Şimdi erkek arıyı oluşturduk. Peki kraliçe arının ve bu oluşan erkek arılar, hemen erkek arıyı buraya yazabilirim artık. Erkek arı nasıl kromozomlu? N kromozomlu. N kromozomlu bir bireyin gamet oluşturması için tabii ki mitozdan destek alacak ve spermler oluşacak. Ve spermler N kromozomlu. Ve burada bakın burada döllenme olmaksızın demiştik. Şuradaki N kromozomlu yumurtayı alıyorum. Tamam. Ve burada N kromozomlu spermi alıyorum. Birleşiyor. Döllenme gerçekleşiyor. Döllenme gerçekleşiyor. Buna zigot diyorum. Buna zigot diyorum. Ve sonra ne yapıyor? Larva oluşuyor gençler. Larva oluşuyor. Şimdi burası çok önemli. Niye? Niye? Bu larvanın özellikle <clears throat> 2N kromozomlu bu larvanın özellikle beslenmelerine göre kovanın diğer elemanları oluşuyor. En önemli meselemiz şu. Eğer arı sütü ile yazamadım. Arı sütü ile beslenirse verimli, yani döl veren verimli 2N kromozomlu kraliçe arı oluşuyor. Tamam? Yani bir larvadan, tek bir larvadan bu kraliçe arı oluşuyor. Döllenme neticesinde oluşuyor ve kraliçe arılar kovanda tektir gençler. Peki beslenmesi dedik, arı sütü dedik. Bir başka beslenme yöntemi var. O da ne? Kovanda polenler var. Polenlerle besleniyorsa eğer, polenle beslenirse bu 2N kromozomlu birey bu işçi arıyı oluşturuyor. Tamam mı? İşçi arıyı oluşturuyor ve en önemli özelliğim kısır. Bunlar kovanın genel işlerini yapan özel arılar. Şimdi hemen bir tekrar edelim. Kovanda bizim partenogenezle döllenmemiş yumurta hücrenin ard arda mitoz bölünmeler geçirerek oluşan ve gelişen erkek arımız var. Zigot oluşuyor. Yani yumurta ve spermin birleşmesiyle zigot oluşuyor. Bir larva gelişiyor ve beslenme farklılıklarına bir modifikasyona örnek verebiliriz. Beslenmeye bağlı olarak modifikasyonda arı sütüyle beslenmeyi kraliçe arı, polenle beslenmeyi de işçi arı oluşur deriz. Evet, teşekkür ediyorum.